Dallas, as President Kennedy is accused
Amerikan eski başkanlarından John F. Kennedy 1963 yılının Kasım ayında uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Ancak aradan geçen 45 yıla rağmen suikastin sırrı halen çözülemedi. Suikastin gerçekleştiği Dallas'ta adliye binasında yıllardır kilitli tutulan bazı belge ve bulguların kamuoyuna açıklanması yaklaşık yarım asırlık olayı bir kez daha gündeme getirdi.
Open up the debate
Ortaya çıkan belki de en önemli belge Kennedy'yi öldürdüğü iddiasıyla yakalanan Lee Harvey Oswald'da yakalandıktan 2 gün sonra Oswald'ı öldüren Jack Ruby arasında geçtiği iddia edilen konuşmanın tutanakları. Tutanaklara göre Oswald ve Ruby'nin bir gece kulübünde görüşmesi, Ruby'nin "Chicago'daki çocuklar Adalet Bakanı Robert Kennedy'den kurtulmak istiyorlar" sözleriyle başlıyor. Bunun üzerine Oswald da ağabeyini öldürebileceğini belirterek Adalet Bakanı'ndan kurtulunabileceğini belirtiyor. Tutanaklara göre ayrıca Ruby paranın mafyadan geleceğini belirtiyor ve Oswald'ın hiç konuşmaması gerektiğini, aksi takdirde onu öldüreceğini söylüyor. Tutanakların gerçekliği ise tartışma konusu.
All I am doing is providing you the information that we found.
Yaptığım elde ettiğimiz bilgiyi doğru ya da yanlış olduklarını söylemeden sizlerle paylaşmak.
Now, I didn't say it was true. I didn't say it was false.
Kennedy suikastini araştıran Warren Komisyonu FBI'ya dayanarak tutanakları düzmece olarak nitelemiş, Lee Harvey Oswald'ın tek başına hareket ettiği sonucuna varmıştı. Ancak kamuoyuna sunulan tutanakların suikastin tek kişinin işi olmadığı yönündeki tartışmaları yeniden alevlendirebileceği belirtiliyor. Amerikan eski başkanı John F. Kennedy 1963'te Dallas'ta bir suikast sonucu yaşamını yitirmiş, 5 yıl sonra da kardeşi Robert Kennedy Los Angeles'ta uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmişti.